Herkese merhabalar. Kolay, pratik ve de lezzetli bir tarif vereceğim size. Evde bayat yufkalarınız varsa değerlendirebilirsiniz veya yırtık yufkalar kullanabilirsiniz. Şöyle 3 adet beklemiş yufkalarım vardı. Yırtılmışlar. Yufkalar bayatlanınca yırtılıyorlar. Üst üste koyuyorum 3 adet yufkamı, rulo şekline getiriyorum. Hem çok pratik oluyor hem de çok lezzetli oluyor. İster tavada yapın, ister tepside yapın, ister ocakta veya isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Ben fırında yapıp güzel bir tarif göstereceğim size. Yufkamı hemen rulo haline getirdim. 3 adet yufkamı üst üste getirdim. Rulo haline getirdim. Şimdi ince ince kesiyorum. İnce şeritler halinde kesiyorum. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer 2 kişilik bir aileyseniz tek yufka size yeterli olacaktır. Çok bereketli çıkıyor. Kalabalık aileyseniz böyle kocaman bir tepside yapabilirsiniz. 3 adet yufka 7-8 kişilik bir aileye yetiyor. Yufkalarımı bu şekilde hepsini ince ince doğradım. Görüntüsü bu şekilde olacak. İsterseniz elinizle de parçalayabilirsiniz. Hemen sosunu hazırlıyorum. 3 adet yumurtaya 1,5 su bardağı süt ekleyip karıştırıyorum. İyice çırpıyorum. Bu yumurtalar çözülene kadar çırpıyorum. 1 çay kaşığı tuz ekledim. Tamamen damak tadınıza göre ekleyin tuzu ve baharatları. 1 çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz margarini eritip ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra tekrar bir karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Şöyle büyük boy bir tavam var. Hemen sapını çıkarıyorum. Bunu sapını çıkardıktan sonra fırına atabiliyorsunuz veya ocakta da kullanabilirsiniz. Çok kolay ve pratik oluyor. Çok beğeniyorum bu tavamı. İsterseniz fırın tepsisine de koyabilirsiniz veya borcamda da yapabilirsiniz. Hemen tavamın altını iyice yağladım. Yağladıktan sonra parçaladım, yani kestiğim yufkalarımı hepsini güzelce yerleştiriyorum. Her tarafı eşit bir şekilde olacak şekilde bütün yufkamı içine diziyorum.
Bu tamamen sadece 5 dakikanızı alır. Yapımı o kadar kolay, o kadar pratik. Bütün yufkamı bu şekilde dizdikten sonra hemen tahtamın üzerindekini de boşaltıyorum ve hepsini güzel bir düzeltiyorum. Her tarafı eşit şekilde olana kadar düzelttim. Hafif bastırıyorum. Şimdi hazırladığım sosu üzerine döküyorum. Bir cezveye veya böyle bir sosluğa koyarsanız çok daha rahat eşit bir şekilde dağıtırsınız üzerine. Her tarafına değecek şekilde sosumu dağıtıyorum. Taban dibinde kalanı da hemen döktüm üzerine. Spatula yardımıyla kenar kısımlarından biraz bastırıyorum. Her tarafa eşit bir şekilde sostan faydalanacak şekilde bastırıyorum. Hepsi ıslanması için bu işlemi yapıyorum. Üzerine 2 adet doğradım kapya biberlerimi ekliyorum. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Mantar olabilir, sosis olabilir, soğan olabilir. Ne isterseniz, ne dilerseniz üzerine koyabilirsiniz. Hemen bir ön pişirme yaptım. 10 dakika pişirdim fırında. Sosunu iyice çekmesi için bu işlemi yaptım. Çünkü üzerine koyacağım malzemelerim hazır olduğu için hemen böyle evde hazır pişmiş etim vardı. Didikledim. Bir kase kadar, yani bir su bardağı kadar üzerine koydum. Dediğim gibi siz bu arada sosis kullanabilirsiniz. Tavuk eti kullanabilirsiniz, mantar kullanabilirsiniz, peynir kullanabilirsiniz. Ne isterseniz onu ekleyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre. Ben evde olanları değerlendiriyorum. Eti de üzerine koyduktan sonra yarım demet maydanoz küçük küçük doğradım. Onu da üzerine ekledim ve tekrar biraz hafif üzerine bastırıyorum. Bu tamamen bir değerlendirme böreği oldu arkadaşlar. Dediğim gibi sizin evde böyle artmış yemekleriniz varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine 200 gram kaşar peyniri döküyorum. Tekrar fırına vereceğim. Üzerindeki kaşar pişene kadar yeterli oluyor. Böreğimizi ön pişirme yaptığımız için bir 10 dakikalık ön pişirme yaptık. Şimdi tekrar kaşar pişene kadar tam pişmiş olacak. Etimiz de pişmiş zaten. Üzerindeki kaşar da eridi mi yeterli olacak. Şahane bir börek, ister pizza deyin ister börek deyin. Nasıl dilerseniz çok güzel bir ana yemek oldu arkadaşlar. Bizim için çok güzel bir ana yemek oldu. Ve hemen şöyle kesiyorum. İster bıçak yardımıyla ister benim gibi böyle bir aparatınız varsa kullanabilirsiniz. Yanına güzel bir ayran da yaptınız mı veya çay yaptınız mı şahane oluyor.
Çok doyurucu, çok lezzetli, çok kolay ve çok pratik. Gerçekten eğer evde böyle yufkalarınız varsa ve beklemişse, zaman bulamamışsanız yapmaya, misafiriniz geldiğinde hemen 5 dakikada bunu yapabilirsiniz. Çok kolay ve çok lezzetli oluyor. Şöyle hemen kıvamını da size göstermek istiyorum. Altı üstü iyice pişen böreğimi bu şekilde servis yapıyorum. Şöyle tabağa alıp yakından göstermek istiyorum. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Tadı da kıvamı da şahane oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.